Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün burada size karı göstermek istedim. Şuraya bir bakar mısınız? Her taraf kar. Arabamız da kar, buralar da kar. Böyle. Bir de size çay daha göstermek istiyorum. Çardak. Buralar böyle işte. Şimdi çaydağa bakar mısınız? Çayda bir dakikanını yaklaştıracağım. İşte ay şöyle yakınlaştırdım. Şimdi size diğer taraftan göstereyim arkadaşlar. Bak içinde arkadaşlar. Burada şey var. Tospik, gördüğünüz gibi tospik var burada. Ama şuraya bir bakın. Çok güzel. Yani arkadaşlar size işte karı göstermeye çalışıyorum. Bakın buraya. Şurada kar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gel geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.